Canlı yayın açacaktım ama maalesef canlı yayın açamadım. Ya nedense ben bu aralar hiç canlı yayın açamıyorum. Hatırlıyorsanız ben bir ara bir videomda demiştim. Daha o videoyu yüklemedim. Bu arada yükleyeceğim onu da. Biz bir ara şunu geçmeye çalışıyorduk hatırlıyorsam. The Power'da. Şu ikinci level hayvan gibiydi arkadaşlar. Biz buraları geçmiştik ya. Ben buraları geçeyim mi? Ya şimdi burada kalmıştık zaten. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Burayı geçmeye çalışacağımız adlı bu bölümde. Evet, burayı gerçekten geçeceğiz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? Let's go. Şimdi oradan gelecek. Şimdi şurada. Sonra burada. Hayır. Lan. Geliyoruz. Ben burayı bayağı çalıştım bu videodan önce arkadaşlar. Denedim ben. Evet, burası böyle. Burayı basit geçiyorum. Burası sadece sıkıntı biraz. Şöyle atlayacaksınız. Sonra da tekrar şuraya. Oh. Ah! No cut please. Ah, what the hell?
Aa, ben onu unuttum. Dalgalı geliyordu, doğru. Aa. Şurada başlayacağız arkadaşlar. Bir de burada yapabilecekleri en zor şekilde yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Geometry Dash. Gerçekten oyuna ilk başlayan birisiyseniz buraya geçmek gerçekten yeni başlayanlar için imkansız gibi bir şey oluyor. Aşırı çok deneme gerektiren bu yeri geçmek gerçekten uğraş gerektiriyor. Ya emeğiniz yoksa abi geçemezsiniz. Bu emek isteyen bir yer. Mesela şimdi canavar amcamız geldi. Hop şöyle atladık. Ya buraya geçtikten sonrası kolay zaten. Buralar kolay zaten. Buralara zor diyorlar da ben pek zannetmiyorum yani zor olup olmadığını. Ben sadece bana göre kolay yani. Ben ne zor diyorum ne de kolay diyorum. Orta seviye. Şimdi oradan gelecekler. Hoppa. Hoppa. Şimdi oradan gelecek. Evet. Bir geri kaçıyorsun arkadaşlar. Oh shit. Şimdi buraya geçeceğiz. Yay! Dedim ben size değil mi arkadaşlar geçeceğiz diye. Uuu. Helal bize arkadaşlar. Huh. The Client.
You shouldn't be here.
Abi beni ölçme ya.
Well met.
Ne dedin abi? Aa doğru lan, bu karakter uçuyordu. Dur, direkt şurada. Ha, kısa bir süre uçuyordu diye hatırlıyorum. Oo.
You shouldn't be here.
Well met.
Bol şans dedi ya galiba. Öyle bir şey dedi değil mi?
Oğlum ne oluyor? Ha oğlum. <laughs> Demek ki alttan götürecek. Yani bir şey yapmasam da olmuş. Oraya kadar gidemiyoruz değil mi?
Well met.
Sinirlen sen abicim istediğin kadar. Ben gidiyorum. Haydi. Şimdi öncelikle bir bakmam gerekiyor. Evet, öyle gidiyorlar. Orada büyük ihtimalle zıplayacağız. Evet. Aşağı geldiğinde zıplayacağız. Bir de en geriden gelen arkadaşlar, bu biraz zormuş bu level bak. Abicim sen sinirlen. <laughs> Keşke böyle yapsaydık. Böyle daha kolay olurmuş yani bura.
Well met.
Bu karakter biraz zorluyor yani şey işte. Abi bölümü yapmak için bu karakter gerekli mi? Gerekli abi. Oğlum şurada ölüp ölüp duruyorum.
You shouldn't be here.
Ne dedi acaba? Ne diyor sizce?
Well met.
Ya bilen varsa Allah'ınızı seviyorsanız söyleyin. Çok merak ediyorum. Bu ne diyor bu robot? Oğlum şimdi orada öldük ya.
You shouldn't.
Bak, you shoulder diyor. We with the sky diyor.
Well met.
Ne demek bu ya? Kız sen kız anca. En arkadan gelene binersek kurtuluyoruz. Oo, atlayacaktım ya.
You shouldn't be here.
Well met.
Oo, çok sonunda indik ha. Aa! Sürekli yana doğru gidiyorum. Bu öyle olmaz ama. Bir de level çok zor.
Shouldn't be here.
Well met.
Abi çok gıcık oldum.
You shouldn't be here.
Well met.
En arkada bineceğiz ki şuradan atlayabileceğiz. Hadi. Haydi arkadaşlar, güveniyorum kendime. 5 tane gelecek. Oo, en arkadakine binmek biraz sıkıntı.
You shouldn't be here.
Abi zaten zorlayan tek yer oraya ya. Oğlum <laughs> ya hayır ya. No cut please.
You shouldn't be here.
Buraları ezberledim artık. Dilediğim gibi geçebiliyorum. Hayır. Heh. Let's go. Oh. Abi dikenler vardı ya.
You shouldn't be here.
Alıştım yemin ediyorum artık buralara. Bebek oyuncağı gibi gelmeye başladı. Tam buradan. Fazla gittik biraz, kabulleniyorum.
You shouldn't
Anladık, you shouldn't, anladık. Bir şey dedim de sen küfür ediyorsun. %100 küfür ediyor ha. Küfür etmiyorsa ben neyim? Benim adım da Mehmet değil abi valla. Bir şey diyeyim mi? Alıştım artık. Lan oğlum şu okları karıştır.
You shouldn't
Az önce de okları karıştırdığım için ölmüştüm mesela.
Well met.
Tamam, bu bölüm oradan daha zormuş. Orayı öğrendik zaten.
Well met.
Ah! Tamam. Abi hemen oradan diken çıkıyor ya. Tamam, okey. Atladığıma göre şuraya inebilirim. Ya zıplamak hiç aklıma gelmedi.
You shouldn't be here. Well met.
Abi çok zor ya. Ya burası biraz zor. Burası zor bak. <gasps> Tamam.
I'm warning you.
Şimdi burada ne oluyor? Biraz zor ya. Aa, abi checkpoint de yok.
You shouldn't be here.
Well met.
Vallahi burayı da alıştım abi. Şu üstü var ya. Bak. Aa, zıplayamadım ya. Yetişemedim. Biraz daha hızlı olsaydım. Buraya da alıştım abi. Burası da artık kolay geliyor. Bir iki denemede yapıyorum ya. Çok kolay zaten şu kuru kafa direkt. Tamam abi, gidelim hadi.
I'm warning you.
Çok uzun ya. Abi çok uzun. Buraya geçmek en az 25 tane.
Shouldn't be here.
Well met.
Ya şu olmasa var ya şu karakter. Çok basit olacaktı aslında. Ama en arkadakine binecektim ben. Efendim ama beni aşağı sürükledin.
You shouldn't
Seni var ya, bir dakika. Seni var ya. He seni.
Well met.
Alıştım artık ateşin gelip gelip gelebildiği.
I'm warning you.
Aşağı atladım direkt.
You shouldn't be here.
Well met.
Abi kolay değil ya. Çok sinirim bozuyor.
You shouldn't be here.
Well met.
Ya bura basit de. Ya artık basit de. Ya burası dünden basit zaten. Şöyle şöyle gideceğiz abi. Burası zor. Abi atladığım yerde oluyor bak. Her zaman atladığım yerde. Üstü o kadar çıkmama rağmen gelemedim.
Well met.
Abi ne olur artık göreyim. Daha bir de oradan sonrası var. Bunun. Ama ben en arkadakine binecektim. Kaptan önden bir çocuk. Bir öğrenci bir de çok binmiş. Burası normalde böyle geçilen bir alan değil. Bence gerekiyor.
Dare defy the Lord of Darkness. How bold of you, peasant.
Arkadaşlar bir yere patlattık. Ve gidiyoruz. Yani bu oyunu ben az önce bitirdim. Abi ciddi misin? Abi orayı nasıl geçebiliriz ki? Geçemeyiz. İmkanı yok. Vallahi de imkanı yok. Ya böyle. Ah! Abi checkpoint de yok. Bak oyunun en sinir, bak diyorum ki bak Geometry Dash'e sesleniyorum buradan. Lütfen bakın lütfen. Lütfen checkpoint akribi getirin. Böyle oynanmıyor oyun. Nereye gittiğimi de bilmiyorum.
Tamam, burayı da geçtik. Güzel. Level complete. Level'i de bitirdik. Galiba bu level bitiyor abi. Ya kale bitiyor galiba. Ödüm koptu. O ne öyle? Arkadaşlar, ses gelebilir. Niye checkpoint? Aa! Oğlum, o ne ses ne lan? Aa! Onu ayarlamak gerekiyor. Bitti bu da galiba. Daha çok var gerçi. Ya böyle. Oğlum, <laughs> oyun oynuyorlar ama. Buraya atlayacağız o zaman, buraya.
Intrusion detected.
Lütfen bana bir şey yapma. Abi kaçırdı ya. Aa. Çok eğlenceli aslında. Neyse arkadaşlar, videomuz burada kalsın. Burası sürpriz olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde zaten en fazla yarın atarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.